Cümleten iyi günler Kilis halkı. Biz daha önce ilk çalışmalara başladığımızda da video çekmiştik ve özür dilemiştik. Şu an artık Tibil evlerinden, Öncüpınar Mahallesi'nden asfaltlama çalışmalarımız başlamış bulunuyor. Aşama aşama bir gün iki günde bir farklı semtlere giderek yollarımız tekrar kapanacak. Eski halinden daha da güzel olacak. Şu an gördüğünüz gibi profesyonel bir ekiple silindirimiz, kazıyıcımız ve finisher'ımızla birlikte asfalt çalışması devam ediyor. Şehrimize hayırlı olsun. Biz istiyoruz ki ileri hedefte şehrimizin asfaltlarının tamamını tek parça asfalt yapmak istiyoruz ama şimdilik en azından bir yama ne kadar iyi yapılabilirse, ne kadar kaliteli yapılabilirse o kadar kaliteli yapmak adına kazıyıcı makina ve finisher istedik. Silindir üzerinden geçiyor. Alt dolgusu güzel yapılıyor. Logar kapaklarımız son derece stabil olacak. Biz de işin tam başındayız. Zaten ekip çok profesyonel. Şehrimizin hak ettiği gibi asfalt kapamamız devam ediyor. İyi günler diliyorum.
Ha ha ha, hırsından çatlasın düşmanlar. Şimdi benim de bir sevgilim var.